Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere e, tüp lehimin e, içerisine arkadaşlar lehim nasıl sarılacağını göstereceğim. Malum e, birçoğumuz böyle makarayla arkadaşlar lehimleri alıyoruz ve e, çeşitli cihazlarla işte uğraşırken, lehim yaparken bunlar bizi arkadaşlar rahatsız ediyor biliyorsunuz. Bu makarayı yanımıza getirmek işte veyahut da ziyan oluyor bazen. E, onun için hemen uzatmadan e, size tüp lehim e, içerisine bu nasıl sarılır çok basit bir şekilde onu göstereceğim. E, biliyorsunuz uzun e, böyle ilaç kutusu gibi kutularda tüp lehimlerimiz var. İşte çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Lehim sonunda bitiyor ve kutuyu atıyoruz. Bitmiş kutularınız varsa o kutuyu atmayabilirsiniz. Veya hiç kutunuz yoksa ben şöyle bakın arkadaşlar ilaç kutusundan da böyle bu şekilde yapıyorum. E, boyutlarını kendiniz ayarlayacaksınız. İşte çeşitli herhangi bir kutu olabilir. E, şöyle kapağını ilk önce kutumuzun açıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir kutu buldum hemen e, pratik olarak hemen göstereceğim. Şimdi ilk önce saracağınız e, lehimin e, kutunun içerisine gireceğine emin olmak için şöyle saracağım bir kontrol kalem var benim arkadaşlar. Kutunun ağzı ne kadar genişse ona göre e, kontrol kaleminizi geniş veya da dar şekilde ayarlayabilirsiniz. Benim kutumun ağzı biraz dar. Onun için şöyle dar bir kontrol kalemi buldum. Şöyle kutumun ağzı geniş olsaydı daha geniş de sarabilirdim gibi. Bakın şöyle hemen bir kontrol ediyorum. Bakın şöyle kontrol kalemim gayet güzel giriyor. Bir de çevresi olacak tabi bunun lehim çevresinde dolanacağı için içerisine rahat oturmasını e, sağlayacak. Şöyle bakıyorum. E, şimdi bu tamam. Artı hemen ne yapıyoruz? Şimdi kontrol kalemimizi aldık. Şöyle bakın şöyle tutuyoruz. E, lehimimizi şöyle bir açalım. Şöyle birazcık. Şöyle arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Bakın şu şekilde koyuyorsunuz. Bakın şöyle şuradan bir uç çıkacak şekilde böyle koyuyoruz ve şuradan sarmaya başlıyorum. Şöyle parmağımdan tutuyorum. Şöyle bunun etrafında şöyle sıkıca ve e, lehimler bakın şöyle yaptıkça şöyle birleştiriyorum. Bakın şöyle güzelce birbirine birleşmesi lazım ve üst üste binmemesi lazım. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle iyice çeviriyorum. Şöyle çabuk çabuk hemen yapayım. Şöyle bakın boşluğunu alıyorum sıkı bir vaziyette. Ondan sonra şöyle sardım, sardım. Bunu şuraya kadar da devam ettirebilirsiniz. Yani uzun ya da kısa yapabilirsiniz. Yalnız çok şey yapmayın. Şuradan çıkacak tabii. Sonunda buradan çıkaracağımız için çok da fazla sıkmayın. Ama üst üste binmesin. Şimdi ne yaptık? Bakın şöyle biraz daha geriye doğru çekeyim. Çünkü çıkarmam buradan kolay olsun. Şöyle. Bakın bu ucum burada duruyor. Başlangıç ucum. Ve son Turda bitirdikten sonra şuradan daha gitmiyorum. Bakın bitirdikten sonra şu şekilde geri dönüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bakın aşağı doğru geri dönerken şu aralara oturmamasını oturmamasına dikkat ediyorum. Araya oturmayacak. Şöyle biraz hafif çapraz gibi. Bakın çapraz gibi. Bakın şöyle çapraz gibi. Diğer alttaki lehimin arasına oturmayacak şekilde. Bakın çapraz gibi üstüne tekrar şöyle oturtturuyorum. Bakın aşağı kadar indim. İndim. Ve bakın şuradan lehimimi kopardım. Şöyle. Tamam mı? Şöyle şuraya kadar büktüm. Şurada büktüm ve kopardım. Ve şimdi bakın bunu şöyle yavaşça dağıtmadan buradan şöyle yavaş yavaş çıkarırız. Bakın ezmeden. Şimdi ilk başladığımız uç burada. Şöyle koyuyorum. Şöyle göstereyim size gene. Bakın şu şekilde. Şöyle koyuyorum ve bir tane arkadaşlar şöyle makaron buluyoruz. Hafif sert bir plastik. E, kablo dışı da olabilir bu. Kablo üzerisi de olabilir ama birazcık hafif sert olsun ve e, içinin genişliği lehimi çok sıkmayacak şekilde olsun. Şimdi kendimize kutumuzun e, yüksekliği kadar mesela şu kadar kessek yeterli makarondan. Şöyle kendimize bir makaron keselim. Şöyle. Evet, makaronumu kestim. Şu kadar kısa. Bakın kutumun aşağı yukarı şu kadara kadar. Şöyle ilk başladığım ucu makaronun içinden geçiriyorum. Bakın şöyle. Ve şöyle birazcık çekiyorum arkadaşlar. Lehimimi şöyle birazcık az bir şey açayım. Şöyle makaronumu içeri oturtturayım. Tamam mı? Şöyle bakın. Bu şu anda bu şekilde. Tamam. Şöyle bırakıyorum gene ezmeden. Ve son yapacağımız kutumuza lehimimizi çıkaracağımız bir küçük bir delik deliyorum havya ile arkadaşlar. Tam ortasından şöyle bakın tam ortadan, çok büyük değil, çok da küçük değil. Şöyle deliğimi deldim. Bakın küçük bir delik. O da tamamdır. Ve ne yapıyorum? Bunu alıyoruz. Kutumuzun içinden makaronumuzu düşürmeyelim. Şöyle makaronumu tutayım. Şöyle o delikten lehimin ucu geçecek şekilde. Yani çok basit ama çoğu zaten insanlar bunu biliyorlar arkadaşlar. Bilinen bir şey bu ama yine de hani göstermek istedim. Bilmeyenler varsa faydalı olur. Bakın kutunun içerisine lehimi oturtturdum. Bu da buradan çıktı. Şimdi ne yapıyorum? Kapağımı kapatıyorum. Tamam, böyle şu şekilde Gayet pratik. İstediğim yere yanımda hani küçük çantaya, işte e, takım çantasına, şuraya buraya yani lazım olur diye yanımızda taşıyoruz ve çalışırken de bakın şöyle koyuyorsunuz yanınıza. Hatta iş yaparken şöyle ben çekiyorum. Bakın şöyle çok rahat bir şekilde e, çalışılabiliyor bununla. Bittiği zaman da zaten yine aynı şekilde sararsınız. Bakın şöyle çektikçe, bakın çektikçe bu şekilde rahat rahat geliyor. Sardıkça, yani güzel sararsanız güzel gelir. Bakın çektikçe lehimim uzuyor. Bu şekilde e, çok fazla çekerseniz onu da şöyle dışına sararsınız diyorum. Bu da bir pratik bilgi. E, herkese hayırlı günler diliyorum. Lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoma beğeni yaparsanız sevinirim. Sağlıkla kalın arkadaşlar.